Hangisi anlayamıyorum ki.
Ha, O B S aç.
Oğlum teminden beri kayıt almıyor muydu O B S benim?
Bana bak, şey yapsana. Ee, skill atsana, skill. Skill atsana.
Var.
Ahmet skill atsana Ahmet. Neredesin Ahmet?
Salın, ben- Bir şey istemeyin, benden bir şey istemeyin.
Ben aldım ben.
Aga altı üstü atacaksın amına koyayım.
Aga, Ya bir şeyle uğraşıyorum, sal kanka.
Parasını biz veriyoruz.
Al.
Yara parasını biz veriyoruz ya.
Gel gel. Fırat.
Oho, anasını amına yüklemiş.
Berkay ben atıyorum.
Vol attı aga.
Salak o kim? Brimstone kim amına koyayım? İkide bir yakalanıyor ya. C atacağım ben de.
İsa lan İsa.
C atayım ben bir.
Helal lan, C ile duvarı kırdın amına koyayım.
Kimse yok aga, kimse yok gibi.
Altındaki volu kırma, kırma.
kimse yok.
Aga bak ben varım üstünde, kırıyorsunuz.
Ya sa- Aga bırak koyayım.
Kanka niye kırıyorsun?
Oh man.
Oo salak taklidi yapıyor bir de ben en...
Yeah.
Ses gelmiyor ses.
Tamam aga tamam.
Ne diyorsunuz?
Tamam aga.
Ses gelmiyor, tamam ses gelmiyor.
Ya siktir yarrama bak hele. Oğlum dümdüz gidiyorsun, info filan da vermiyorsun, yarrama bak hele ya, bir de konuşuyorsun.
Siktir git ya, öl ya. Umarım ölürsün ya. Bana alabilecek var mı ya?
Siktir öl geber amına.
Berkay atsana bir tane. Eyvallah kral.
Niye kimse almadı bana
Reis ghost atsana ya. Berkay.
Ha, bana küreği aldırsanız da bana. Küreği alırım bana. Alo.
Berkay nerede bu çocuk yazmış alttan Furkan amputesi.
Ahmet ben atıyorum şeyi, körü atıyorum, sen alıyorsun.
Silahım yok. Beni koruyun.
yirmi sekiz saniye niye var?
Beni koruyun. Oo durdurdular yine. Hay amınıza koyayım ya.
Alsana. İste atayım.
Bana mı diyorsun? Ya al iste.
Kim durdurdu?
Atamıyor mu oğlum?
Berkay mı durdurdu?
Yo.
E, kim durdurdu aga?
Aga Furkan durdur başlattı geri. Kerem'in interneti kopmuş.
Kral ben buraya duvar koysam ne olur?
Kanka yapma. Yapma.
Buraya.
Yapma. Yapma.
Koyayım mı?
Biz nereye giriyoruz, nereye koyuyorsun oğlum, mal mısın?
Oğlum buradan gelmesinler.
Ha. Aldırın bana şunu.
Ahmet kör atacağım.
Beko.
Yakına kör atacağım.
Beko. Ha, silahım yok.
Berkay kör atacağım mı? Atıyorum.
Beko silahım yok.
Tamam oğlum pikle yakına kör atıyorum amına koyayım.
Tamam bekle. Sal.
Ya
Kırın duvarı. Orospu evladı seni.
Şey lan bu. Kerem Kerem.
Bunu da kırsana.
Açıyorum ultiyi.
Bekle. Smokelayacağım bekle.
Smoke'la.
Solumda, solumda.
Girin aga.
Deşte sayda.
Emin misin?
Deşte smoke atıp deşte ama.
Ses var sağ.
Amına koyayım kanka ya. Kafayı yiyecek.
Ananı sikeyim ya.
Şunu bulamıyorum ya.
Arkaladı orospu çocuğu.
Ahmet ne yap biliyor musun kanka?
Arkaladı.
Abi.
Kanka bir dakika bir şeyle uğraşıyorum ya. Kusura bakma.
Uğraşma işte.
Ya can versene oğlum İlyas'a.
Ha koru lan koru. Aa!
Alırım amına koyayım. Çok korktum.
Arka!
One enemy remaining.
Arka!
Last player standing.
Oo.
Spike down B.
Cross koymayı bırak. Kral Ghost adam vuruyor, ben ona kopuyorum.
Lan siktim amınıza koduklarım.
<laughs>
Ha, siktim analarını. Nasıl siktim
Seri.
<laughs>
yarraklar.
Adam Ghost adam vuruyor, ben koptum, şakasız no joke.
Kanka.
Bir atabilecek mi? Bir atabilecek mi?
Şakası dört kişi vurmuşum. Kim aldı bir kişiyi aga?
Bir atabilecek mi Ahmet?
Bir kişi daha salsanız ace
Berkay nereye gitti?
Bir atsana Ahmet.
geliyor. Ayıp ettiniz.
Ne diyorsun ne diyorsun?
Berkay.
Bir at. İki.
Bittim oğlum ebenizi.
Ay amına koyayım. Ya şunu halledemedim gitti ya. Sikeceğim şimdi.
O yüzden halletme.
Berkay sen bana göstersene mi? Ok na- nasıl ne amına koyayım gelene kadar.
Aga hatırlamıyorum amına koyayım.
Hatırlamıyorum, göstermedin çünkü amına koyayım.
O anlattım ya o gün.
Oğlum kur işte, ben bunu oraya kuracaktım bak.
Oo gösterene kadar yarram.
Oyuna başlayamadım. Şunu ayarlamaktan geliyorum ben. Kanka mid var. Bakan yok amına koyayım. Çok güzel.
Yardım gel. Burada lan.
Bu nereye kurdu?
Vandalım var. Amına
Aga Furkan burada, haberiniz olsun.
ben de bakıyorum aga.
Şurada, şurada, şurada geldi, orada.
Aga girdim bakıyorum.
Gel gel sayda gel.
Aga bakıyorum bakıyorum.
Sayda gel Fırat. Tek bırak.
Bak açtım camı. Camı açtım, camdan girmedim ama. Camdan girdim sanıyor yarrak. Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Gel gel.
Ya korktum.
Site'de var mı?
<laughs> Var.
Yani şey şeyde.
One enemy remaining.
Helal.
Neydi lan? Helal lan Berke, iyi oynuyor he.
Nereden gelecek?
Aga B'deydi.
Mid'de adam kalacak büyük ihtimalle.
Al, aga avludaydı beni öldürdü. Ya Yusuf bir koşturma olduğun yerde ya.
Dikkat et şuraya. Şuraya dikkat et Yusuf. Dikkat et oraya Yusuf. Vurdum bayağı, kırk vurdum.
Ay üstte.
Last player standing.
Helal. Şimdi aga moralleri bozulsun.
<laughs> Efe bir yazsanız alta.
Berkay sana zahmet. Onu atsana. İste. İste.
Peki.
Param daha çok. Aga ben almıştım. Sen Yusuf'a attın da sen bilirsin yani.
Aga çocuğun parası yok, ona attım.
Aga Vandal senin neyine oğlum, neyine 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 Vandal.
<laughs> Aga oku nereye atayım, oku nereye atayım?
Aga bak geç buraya. Lamba var. Lambanın yanına bas. Bir kere sektir, full şarj at. Lambanın yanına cross koy. Ha?
Aga.
Bak. Gördün mü satıcım benim?
Bence göremedi. Bir dakika.
Drone var mı?
Para yok.
Yok mu?
Gel benimle Ahmet. Ahmet.
Bekle.
İstersen X'im var.
Ahmet.
Sen kimsin? Ayar yapıyorum, sal beni. Koş koş
Aga şurada adam var büyük
Solda,
shift basma.
ihtimalle.
solda ses alıyor.
Çatal.
Gel.
Evet, info.
Site var. Helal.
Vurdum.
Ahmet Heaven var.
İsa geldi
Heaven.
Heaven var.
site'dan da onu aldım.
Heaven sağ, Heaven sağ.
Bekle.
Helal.
One enemy remaining.
Helal sana. Geldim kanka da. Hala arkamızda ya.
Yusuf kur, Yusuf kur, Yusuf kur.
Kurdum kurdum.
O da base'den geldi.
He, short short. Short.
Ya aga tam charger değiştirirken vurdu ya.
Short mu? Short. Ha Heaven'dayım ben, siz short bakın.
Oğlum onu kırın. A, o, ama ona arkanızı dönün.
Aa!
Flash o amına koyayım.
Kral görmedim, bir anda geldi zaten.
<laughs>
Bak o flash aga. Heh. Solunda aga. Helal aga.
Helal. Helal.
Tamam.
Ama iyi oynuyorum değil mi Berkay?
Adamsın.
Ya alırım hep böyle.
Have a single life worth saving.
Bana bir tane şey versene Berkay. Skill ver Berkay.
Al bana.
Berkay.
Al aga.
Berkay bir tık sikiyorum sanki ben onları. Ha, Umut oynamayı bilmiyormuş aga, ben onu öğrendim.
Uy, aga. Umut hangisi?
Bana atsana Berkay.
Jet mi aga Umut hangisi?
Ya Umut. Jet.
Aynen Jeto.
Jet değil mi? Aga yarram gibi oynuyor bu arada.
Abi bir şey söyleme, ben onu bir kere şey ilk girişte bir kere yanlışlıkla vurdum.
Get out of my way!
Gel gel siktim ben abi.
Siz niye bu kadar hızlı ölüyorsunuz?
Aga
Carrier is dead.
Oh yeah.
yavaş oynayınca bayıyorum çünkü.
Spike down B.
Karşımızda oyuncu yok ama.
Ben seksen şey seç.
Last player standing.
Ya aga atacağın yeri
Aldım alır.
My ally.
sikeyim ya.
Ben size vurmadım yarra.
Kürt short var.
Ne yaptın lan?
Aga nasıl ölmedi o ya?
Atacağın yeri sikeyim aga ya.
Aga ben size atmadım aga. Ben size vurmadım aga.
Aa ne yapıyor sana?
Together, we will bury them under their
İsa mı yaptı?
Öldüm be.
Amına kodum adam vuramıyor, bana mı yapıyor onu bir de?
İsa mı yaptın onu? Ha bana.
Aga şey kim?
He.
Kayo kim?
Allah sana yaptı Fırat.
Kayo kim?
Kayo, Kayo kim?
Kayo.
Ay, Kayo değil de o.
Kerem
Kayo'ydu Kayo'ydu.
Lütfen.
Kerem Kayan Kerem.
Kayo Kerem mi?
He. Şey atsana Berkay.
Ay skin olmadan oynayamıyorum. Skinsiz de oynayamıyorum ben.
Sikin, senin sikin olmadan ben
Ben al hadi,
Ya Keko
oynayamıyorum.
al hadi Yusuf, al hadi.
kapat. Keko gel. Aşkım benim.
Aga siz beni oyun oynatmıyorsunuz istemekten.
Feeling sight.
Bir daha almayacağım size vallahi hiçbir şey bak.
Reloading.
Kırdım duvarı kanka.
Aga burada vardı bu avel yine. Hep pusuyor.
Blocking sight.
Furkan orada.
Karış. Aa üstü üstü üstü.
Kanka can var mı? Sage can var mı Sage?
Gel.
For you.
İyi.
Gel dönelim ya.
Haymış kanka.
Ha benim infom var. Beni korusana da. Bir kişi burada kalsın. Bir kişi burada kalsın.
Spike atsana bana. B'ye koşun. Spike at bana.
Aa bekle, çıkacak. O pikleyecek o.
Spike drop.
Abi B'ye koşsanıza. Spike ben de B'ye T P atayım.
Kanka koşamıyorum, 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 koşamıyorum.
Niye koşamıyorsun? Gel şuraya.
Niye geldim ben?
Mal mısın? Gel şuraya.
Kanka sıkıştım. Adam duruyor orada amına koyayım.
Gel şuraya.
Smoke atamıyorum.
Arkadan geliyor bizim base'den. Öldüm ben orada.
Tamam gel.
Abi base'i vurun. Gel base'i vurun aga. Canlarım benim.
Sakin aga, sakin.
Aga oynayın ama bak. Heh.
Base'den benim öldüğüm yerden arkadan çıktı.
Ahmet göster.
Tamam aga orada.
Aga gel B'ye gidelim. Ben B'ye T P atıyorum.
Ahmet.
Tamam. Gidiyorum kanka. Base'den gidiyorum.
İlyas herhalde oradalar.
Gittim anasını.
Dur Spike helal. Karşınızda üç tane basit oyuncu var.
Ahmet arka, Ahmet arka, Ahmet, Ahmet.
Tamam. Kanka.
Önümde, önüm.
Kanka senin oradan çıkman lazım bu arada. Ben Beko'ya gideceğim. Beko tek kaldı site'da. Helal sana, eline sağlık. Beko info var mı Beko?
Hiçbir şeyim yok.
Yok şöyle. Göremiyorum.
Bak Kayo arkada, Kayo arkada, Kayo arkada.
Şurayı alırsanız ben oynayacağım. Burada adam var mı?
Kayo arkada, siz şey yapın.
Tamam. Ahmet City dikkat et.
One enemy remaining.
Yat oğlum aşağı yat.
Kanka pazar pazar pazar. Pazar.
Yat aşağı yat. Amına kodum Kerem'i yat. Yat orospu.
Oy ananı sikeyim.
Yat.
Helal lan sana. Oy.
Yat aşağı orospu. Nerede o?
<laughs>
The enemy only looks.
Hayır. <laughs>
Their heart.
Deli amına koyayım.
Gidip bir şey yapmaya verdi.
Oğlum yukarı çıkma.
Ayar vermeye mi gidiyor?
Hayır, yukarı çıkma.
Anasını siktim.
Yukarı çıkma, ayıp.
Tamam.
Harbi ayıp, yukarı çıkma ya.
Berkay.
Ha, ayıp arıyorlarsa yorgan altı.
Ayıp.
<laughs>
At.
İyi dedin Ahmet.
At.
Al Yusuf al, ananı sikeyim Yusuf al.
Aga üç Türk sikiyorum Kerem aga. Üç Türk Kerem'i sikiyorum aga ağlasın.
sekiz Sivas ezberledim.
Yusuf beni koparıyor aga, bir daha silah yok.
Aa kanka. İlyas Can.
Ha?
Oğlum bak beş vurdum beni delirtmeyin, hepinizi kafasını sıkarım bak.
Ya ben bir dakika Yusuf sus. Yusuf, Yusuf sus. Kanka ben bu tablet drive'ını yükledim. Nereye kurduğumu göremiyorum yine. Bakabilecek misin sen çıkışta? Onu bakmaktan oyunu oynayamadım amına koyayım.
Ahmet. Neyse.
Kanka bekle.
Siktim Ahmet, sakin Ahmet, siktim Ahmet,
Aga
Kanka can,
sakin.
elektriğe kör atıyorum, elektriğe kör atıyorum.
can lazım. Can lazım.
Ahmet deşlesene şurayı smoke atıp. Elektriğe kör atacağım.
Kanka kanka on canım var. Aptal Yusuf başkasına
Tamam bir şey olmaz, gel gel.
Oo kafasına
can bastı.
Ya Yusuf mal mısın oğlum, düzgün ver şunları.
fırlat atmışım
Yapma yapma çıkma.
Ya hay amına koyacağım. Adamı tek vasfı can basmak, onu da ya- yanlış yapıyor ya. Amına koyacağım şimdi ya.
Spike down A.
Şaka gibi.
Bana bir can bastı ama. altmış iki vurdum. Kayo ark altmış iki.
Last player standing.
Hay amınıza koyayım Yusuf, ben senin amına koyayım.
Kim o ver?
Git kendini öldür ya.
Aga Yusuf ne yapıyor amına koyayım? Niye yanlış yerlere can verip duruyor?
Aga bana verdi canı. doksan canım vardı.
Last round before the switch.
Aga doksan cana verilir mi amına koyayım?
Salak aga, ne diyeyim?
Oğlum vallahi yanlışlıkla bir anda geldi bu gerizekalı.
Sen salak mısın ya? Yarram ya.
A- karakterin karakterin tek vasfı can basmak, onu da yanlış kişiye basıyor ya, koparttı kanka.
Bir anda geldin oğlum. Harbiden amına koyayım. Kim bu aga?
Kanka harbi amına koyayım.
Yani aga.
Abi Beko çok haklı, ben maçta Beko.
Aga skin atsana. Skin atsana.
Sikeye takmayıp sikeye osurttu kanka,
Kusura bakmayın ya.
Aga bağırmayın
osurttu.
O ara İlyas.
amına koyayım.
Aga harbi arasına sövmelik ama bu şimdi.
Bağırma bağırma. Bağırarak konuşuyorum bak.
Kim arkanda kimse onun ben kafasını sikeyim. Niye benimle geliyor? Bir tane ulti pick alacağım.
Bak oraya.
Furkan gelecek.
Ahmet yanına geliyorum gel C T'ye smoke.
Yusuf orada pusma Yusuf.
Nerede pusayım biraz?
Aga kenarda pusuyorsun, mal mısın ya?
Bir.
Ahmet oyna oyna, crossluyum ben. Helal oyna.
Düşüyor iki.
Kanka yüz Brimstone. Helal lan sana.
De.
One enemy remaining.
Yat aşağı amına kodum yat.
Helal oğlum, analarını siktik Beko. Eri lan sana. Valla çok temiz oynadık.
Ay, ayıp ediyoruz bana da ayıp ettin sen Ahmet.
Ha yok, bu roundu biz oynadık vallahi Beko ile biz oynadık bu
Switching sides.
Eline eline sağlık aga.
roundu.
İkinizin eline sağlık.
Prepare yourself.
Eyvallah.
Ya.
Ben de oynadım lan.
Fight once again.
Amına kodum lan.
Ya sen neyi oynadın ya? Sen bir sus ya.
Ya helal
Barış lan
Aga neyi oynadın diyor.
atacağım.
Kaç bakayım. Kanka beş vurmuş dokuz kere ölmüş eleman. Çok iyi.
Berkay burada atmalık yer var mı Berkay? Burada atmalık yer var mı?
sekiz kere öldüm lan ben Seyirci.
Sana mı diyorum oğlum, boş yapma.
Berkay atmalık yer var mı burada? Berkay.
Ha.
İlyas doğru söylüyor amına. İlyas sakin ol ya.
Oynayamadım ben ya.
Aga amına koyayım şey yapmayın Allah için. Adam ben getirdim sizi bana şey yapacak.
İyi dedi onu, onu çok iyi dedi.
İlyas çok bağırıyor aga. İlyas çok bağırıyor.
Boş yapma, boş yapma.
Onu iyi dedi onu.
Allah'tan evdeyim anasını satayım.
Allah'tan mı? Oğlum Allah'a karıştırma demedi mi ben sana?
Allah ne?
Ucube misin sen?
Konuş lan konuş.
They want to die.
Gebertirim ben.
Let them.
Bekle.
Yok.
Gitme gitme gel.
Duvar atmam yok mu? Yokmuş.
At duvar at oğlum at.
<laughs> Yokmuş.
Seyit burada.
A A A.
Enemy spotted A.
Ahmet.
Ha, Sage burada kal. Sage ya da Sage kalma. Sova burada kalsın. Sova burada kal. Sova dönme.
Baba gel. Na, nereye dönmeyeyim aga?
Hayır girme. Tamam girdiler, gel gel.
otuz euro aga.
Osurttu aga.
Spike planted.
Şu koltuğu sikeyim. Kırsana kapıyı.
Short var mı?
Ben kur aga buraya kendisi geldi şu an. Ha, yok kayboldu.
Fırat seni bilmiyorlar. Şifle oyna. Aa Fırat biri solunda kanka. Bak burada işaretledim.
Heaven altı bakın kanka. Heaven.
otuz bir, yetmiş bir, yetmiş bir.
Oğlum Brimstone otuz.
Night night.
Aşağıda yetmiş bir.
Reload.
Aşağıda Ahmet.
Enemy remaining.
Ahmet o da orada.
yetmiş bir helal.
Sol Ahmet, sol Ahmet, sol
Ahmet o da orada.
Player.
Ahmet.
Aa kanka infosu yok.
Helal. Helal.
Infosu yok.
Helal. Sağda.
Kral şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Bombanın üstüne basıp dörde basılı tutacaksın.
Helal. dört. dört dört dört.
dört.
Ay gerizekalı.
Hadi.
Basılı tut.
Osurttu.
Okey.
Heyecanlandım, kalbim bir beş atıyor.
Blast them.
Ha.
Tam böyle.
Susun lan, öldürürüm hepinizi. Kerem'e kafadan koydum.
Let them try to get through me.
Neden bu kadar basit?
Ahmet Marshall var mı?
Marshall bakayım kanka.
Kerem
Hesap benim değil ki.
Ghost satsana, Ghost satsana, Ghost.
ez.
Yokmuş kanka. Marshall boklu.
Ghost satsana.
Al Şerif atayım. Şerif daha güzel.
Tek başıma savunacağım. Hadi bakayım.
Al.
Oo ne diyorsunuz? Şov yaparım, iyi izle, şov yapacağım.
Eko Burant bende Eko avı. Eko avı o misal.
Ben Eco Hunter'ım.
B B L, B B L Lego.
Bunlar baylar ha bak.
Yusuf Kerem senden daha fazla olmuş amına koyayım ya.
Baydılar bu arada ya.
Kerem senden daha vurmuş. Kerem ölsün amına koyayım.
Bekle.
Bu bilgisayara alışamadım biliyor musun ya? Aga burada bir birkaç kişi var ama.
Aga çocuğa yardıma gidin.
Burada birkaç kişi. Ha, arkamdan gelme.
Smoke attım kanka.
Yusuf gelme gelme Yusuf. Sen dön. Buradan dönme sen.
Aga şokoku falan at oyala Fırat.
Mid bakıyorum, mid bakıyorum.
Geliyorum ben de.
Fırat o fake.
Biliyorum.
Bakayım. Fake.
Short yok.
Fırat nereye dash attı o?
Düştü.
Bilmiyorum ki.
İçeri mi attı? Onu biliyor musun?
Yok aga şu. Deş derken?
T-Bag.
Dash attı ya öne, E bastı, E bastı.
İçeride biri koşuyor. Bak koştura koştura kim geliyor?
Şuraya attı aga.
Kim geliyor koştura koştura?
yüz yirmi jet.
Hepsi orada aga, hepsi orada.
Ha, hepsi orada. Ben ş- şehit düştüm.
İlyas dikkat et.
Vandalı var birinin. Bilgisi olsun.
Dönebilirler aga. Dönüyorlar gibi.
Ananın amı.
Bir de arkadalar aynen.
Al sana.
Biri kafadan çok pis yedi.
One enemy remaining.
Oğlum sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Şerif'le
Ananı sikeyim.
Goodbye.
ya Şerif'le siktim lan, helal olsun.
Spike spotted me.
Aga bana da adam bırakın ya. Ben bir yere göreyim birkaç kişi.
I know what must
Tamam ben base'de duruyorum o zaman, oynayın siz.
Guardian var mı Berkay?
Yok aga. O kadar yok.
Ahmet.
Ya bak.
Sana bir şey söyleyeyim mi Berkay? Sen base'de dursan aga yine de öldürürsün bunları.
Berkay. Skin atar mısın?
<laughs> Al canım. Al.
Nasıl koydum ama?
Ahmet benle gel sen Ahmet. Sen gel benim yanıma.
Ha.
Ha.
Onunla oynayacaksan onunla oyna.
Silahım yok.
İstiyorsan bunu al.
Öyle sıkıntı yok, al.
Ben, ben ölünce alırsın gel.
Adamlar oturttu ya, çok kötü.
Ama nasıl duvar arkası koydum İsa'ya?
Adamsın hocam.
Adamsın.
Duvar atayım mı?
At at duvar at şuraya.
Ananı sikeyim ya. Nereye gitti o ya?
A, A yok gibi. Şu an.
Mid var. Fırat gösterme. Smoke atayım ben onların önüne.
O ben ben Fırat değil mi?
Ananın amı. Aa, Volbus yapmış. Ben niye duymadım onu?
Yetenek sorunu. Kanka bak Spectre'la koşa koşa izle. Ben penguen olacağım şimdi.
Aga B main.
Al.
Helal lan Fırat.
Down B.
Amına koyayım ya aga. Reload ediyordum aga.
Olsun. Aga al silah al.
done here.
Hadi Phantom. Ha, ben bir şey.
Aga biri C T var.
Spike planted.
Fra Furka ay şey Ahmet ha. C T'de var galiba yanlış duymasam.
Tamam kanka, e, Reyna picklerse artık inşallah maşallah bu sene.
Still in sight.
Aga ölecek şimdi İlyas.
Ölecek ya.
Yok galiba.
Gördün onu, helal.
Ahmet sağ.
Last player standing.
Sağda Ahmet, sağda.
Tıp kanka kanka
Aga o.
Oğlum ya.
yapma kanka
Yap.
Ben niye şeyi alamadım?
o.
Q'yu alamadım aga bastığım halde. Berkay.
Yes işte bu.
Yapma aga ya, yapma ya.
Berkay. Bastığım halde niye alamadım?
Berkay versene.
Nereden bileyim oğlum?
Berkay versene bana.
Oyun kurucusu muyum ben?
Versene Berkay.
Sen Phantom iyi oynuyorsun. Bak sana Phantom'da skin atayım ben.
Ben zaten Phantom istiyorum senden.
Sen Ion seviyorsun değil mi Ion?
Ghost. Ghost.
Oy yo mu attın bana? Ha yo atmamış.
Tamam diğer el takacağım ben sana. Diğer el takacağım. Ghost'u ne yapacaksın oğlum?
Ne, ne takıyorsun aga bana geçen diğer el?
Yok silah yok. Para yok. Para yok.
Bana vandal at.
Para yok.
Aa, ama.
Aga isteyemiyorum al amına koyayım. İsteyemiyorum. Vallahi isteyemiyorum. Aa, bana elden at sen. Elden al. Eline al, vandal al eline. E ben tamam neyse.
Beko R G X Phantom ister misin Beko?
Alamıyormuşum kral.
Yok aga.
seksen üç nokta üç olmuş aga. Biri puan vermiş bana.
Oh yes. Kanka burada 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 burada.
Hepsi mi?
Hepsi.
Geliyorum.
Aga.
Jet no dash.
Döneyim mi?
Dön oğlum dön.
Aga short'u alsana.
Short aldım ben.
Vurdum aga, birini vurdum ben.
Spike down A.
Biz vurdum onu.
Yusuf at duvar at.
Ya dönme pornoları olabilir.
Ahmet yap.
Aa, revive açacak.
Revive atamaz oğlum.
Revive.
Revive yok.
Helal.
Ee, o duvar ne kanka? Demir şeyi.
Bakın arkada dikkat et. Arkada dikkat et.
Kanka niye bir anda A boşaldı? Sage A kal. Dönmüşler.
Hepsi gitmiş kanka. Hepsi be, hepsi be.
Hepsi be. Berkay dikkat et. Üç kişi aynı anda geliyorlar.
Heisenberg oynayamıyor Heisenberg. Harry.
Spike down B.
Oğlum sen ne, nesin lan sen?
One enemy remaining.
Sen yoksa...
Ulan Berkay. Bekle. Arkadan geleceğim.
Hop. Hop. Komik hareketler.
Osuruyorum şu an.
Komik hareketler yaptım Berkay, gördün mü?
Osuruyorum şu an.
Siktim diyor Berkay.
Şu an osuruyorum aga. Berkay at. Berkay at.
Kral sekiz on iki diyorlar. Ne diyorsunuz?
Berkay on iki.
Kenara çekil.
Aga size laf söylüyor diye ben de ona laf söyledim.
At Berkay.
Vandal, Vandal.
Al
Aga bir saniye. Bunu
Phantom
aldım Beko gel.
alma.
var mı? İyon var mı?
Bunu almayın. Bunu alma. Alma bunu.
İyon var mı?
Alma. Alma bak. Alma.
İyon var mı? İyon, İyon.
Yok.
Phantom.
Yok. Alma. Alma. Onu alma. Al.
Banda.
Al sen de. Al siktirin gidin hadi.
Ber Berkay Reis ne bir bonkör amına. Merkeze verdi.
Aa, dağıttı adam, devlet amına koyayım.
Herkese veriyor.
Devlet böyle dağıtmıyor.
Yusuf bak bir Yusuf yanlış anlıyor, görüyor musun kanka?
Tayyip Baba Yançar.
Bir Yusuf yanlış anlıyor, hop.
Yok oğlum herkese veriyor dedim.
Keşif
Aynen aga.
Kanka B ses var kanka, B
Götten veriyorum ben herkese.
Aa olmaz.
ses var.
Smoke atayım mı?
Ya B'de komik sesler var. B'de komik sesler var.
Komik sesler var harbiden.
Dönsene. Dönsenize.
Kanka dönmeyin dönmeyin, daha site'da değiller. Info yok.
Oğlum aga herhalde yani.
Aa sprey bastı.
Oh man.
Hangi mal bastı?
Kesin Kerem'dir amına koyayım. Drone attım aga.
Büyük ihtimalle Kerem.
Ahmet boş gibi, Ahmet boş gibi.
Bak kanka.
Ahmet boş.
Komik.
Dash attı.
Başka yerden geliyor. Oo.
Oo reis.
Berkay izle, çok komik olacağım Berkay. Çok komik hareketler geliyor. Burnum kaşınıyor, burnum kaşıyım hemen.
Kral A'dalar full.
You will not kill my ally.
Spike planted.
I can't use that.
Aa, dash atamıyorum.
Fırat gel, Fırat gel. Kır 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 kır.
Ah be atlarken.
Ahmet andır büyük ihtimalle. Yerdekini öldürme, öldürme, en son öldürürsün.
Ahmet sağda.
Ölüyor kendi kendine.
Ay dört yedi, yetmiş dört yedi.
Main Ahmet main. Helal.
One enemy remaining.
Çöz lan.
Çöz, hızlı çöz, hızlı çöz. Hadi hızlı çöz.
Ahmet şımarma.
Şımarma oğlum, şımarma.
Ahmet şımarma.
Ahmet şımarıyor da.
Ay şımarıyor.
Eli bitirelim, daha bir el V S daha var aga.
Şımarıyor.
Bir el daha var V S.
Kanka çok basitti.
Ka anlık çok basitti.
Daha bitmedi oğlum, salak mısınız siz?
Abi, aga yendik dayı.
<laughs>
Was that important?
Siktik gay.
Aga bu arada Umut oynamayı bilmiyormuş.
Lira
Ben şu an bunu öğrendim.
Aga alın Phantom attım bak.
O Osuruyorum bu arada şu anda.
Aga. Ahmet bana vandal atsana ya. Param yok.
Ha ilaçma, bağırma bağırma.
Para yok.
Sakin ol.
Para yok.
At.
İlla bağırarak konuşun, ağzını sikeceğim şimdi senin.
Özür dilerim. Tamam ben konuşmuyorum.
Kanka iste kanka, iste kanka atayım.
Para yok. Para yok kanka.
İste kanka.
Fırat.
Sikinde at. Sikinde at.
Fırat.
Ya ay ben senin sikini sikeyim.
Onu sat.
Aa.
Aa, satamıyorsun değil mi? Tamam.
Sen- senden aldım oğlum zaten. Geliyorum abi.
Aga şey armor al diyecektim de ondan.
Kral duvar atayım mı direkt?
Aga armorum para yok.
Ben atacaktım sana silah o yüzden.
Get out of my
Duvar atayım mı?
At.
way.
Ya ultiyi sen mi açtın Ahmet?
Çekin yanından dedi.
Salak koçlar.
Ya A, B yok galiba.
B'de koşuyor, B'de koşuyor.
Buradan gelecek.
Ya or
Aga B'ye yardıma gidin.
Yarram.
Ha, Yoru'yu öldürdüm.
Kanka Umut'un kulaklarda sorun var sanırım. Deş attım adamın yanında, duymadı amına koyayım.
Aa!
Bak değil mi?
yüz yirmi iki vurdum.
Nerede?
One enemy remaining.
Bir dakika osurttun beni şu an.
Bıç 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 bıç. Bıç bıç bıç.
Ha koş koş bıç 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 bıç.
Main de main de.
Bıç bıç Ahmet bıç. Bıç.
Ya bu ne
Siktir.
Defenders win.
Çok iyi de.
Bırak.
Dön dön. Şey dön şey dön.
Bırak.
Tik tak ha.
Kanka bir tokalak istiyorsan amına kodum.
Kanka çok komikti. <laughs>
Bebeğim, bebeğim yaladım bir tür seni.
Kanka Kayo.